Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 3. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümümüzde forma tanıtımımızı yapmıştık ve biraz maçlar atlamıştık ve yanlış hatırlamıyorsam Beşiktaş ile maçımız olmuştu. Bugün ise Galatasaray ile maçımız olacak ve ardından yaparsak Antalyaspor maçı, Samsunspor maçları olacak. Şu anda Süper Lig'de kötü bir şekilde ilerliyoruz ve kötü bir şekilde gidiyoruz. Kötü performans sergiliyoruz. Biz ne için geldik? Tepeli Spor'a bunu düzeltmek için geldik ve Süper Lig'deki ilk sezonumuzda Tepeli Spor'u ilk 10 içinde bitirmeyi, ligi ilk 10 içinde bitirmeyi, Tepeli Spor'u da ilk 10'a sokmayı
Ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
başarmak için geldik ve biz de bunu başaracağımıza inanıyoruz. Ve sizler de inanıyorsanız yorumlarınızı bekliyorum gençler. Şimdi rakibimiz Galatasaray olacak. Zorlu bir maç olacak ve geçen bölümümüzde forma tanıtımımızı
Anlıyorum.
yaptığımı söylemiştim. Sizler hangi formaları beğendiniz yorumlara yazın. Veya da abi şu formada şöyle olabilir, bu formada böyle olabilir gibi öneriniz varsa yorumları bekliyorum. Ve haydi bakalım neler bizleri bekliyor olacak. Bu arada çift ekran yaptım tekrardan. Niye dersiniz ki bize ne?
He?
Bazen o tarafa bakarsam, şöyle bakarsam kusura bakmayın şimdiden. Ve haydi bakalım direkt görüşmeler diyelim. Bizim maaş bütçemiz yok arkadaşlar. Transfer bütçemiz 129 milyon euro transfer bütçemiz var. Bir oyuncu alabiliriz ama maalesef alamıyoruz. Neden? Çünkü maaş bütçemiz yok. Sağ bekimize bir teklif gelmiş. 12 milyon euroluk bir teklif gelmiş ve serbest kalma ücreti 14 milyon euro. Diğer menajer gelecek vadeden oyuncu kendi kulübünde yetiştirebilme şansına sahip olmak istiyor. Bizim yani bu adamı yollamamız için kafadan kırık olmamız lazım. Görüşmeleri sona erdir diyelim. Şimdi bizim maaş bütçeye ihtiyacımız var ya. Bak bu mesela Sergio Ramos sözleşmeyi yenil diyelim. Yeniletmiyor. Tamam. Sözleşmeyi yenil diyelim. Biz yenileyelim bu adamla ya. Biz yenileyelim abi. Sonra zaman ileri direkt maça gidiyoruz. Direkt maça gidiyoruz. Oyun planı diyelim. Yorgun oyuncumuz varmış. Ya abi 46 nedir ya? 46 takım ruhuyla uğraşıyoruz ya. Geçen videoyu izlemediyseniz hemen kısaca tekrar formalarımızı gösterelim. O videoyu da izleyin. İkinci formamız bu şekilde beyaz. Üstünde Anka kuşu simgesi diye yaptım. Anka kuşu simgesi diyelim. Ejderhaya benziyor ama. Üçüncü formamız da bu şekilde. Favorilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Geçen maç siyahla çıktık. Bu maç kırmızıyla çıkalım. Galatasaray ise siyahla çıksın. Galatasaray siyahla çıksın. Gece maçı olsun lütfen. Evet, kış rastgele olsun çünkü kış dönemindeyiz ve Başlamış diyoruz ve takımımıza, Tepeli Spor'umuza başarılar diliyoruz. Sizler de bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve yeni bölümleri kaçırmazsınız. Bazen sesim kamerayla eşleşmiyor. Neden öyle bir şey oluyor bilmiyorum. Normal şartlar altında ben deneme yaparken hiçbir sorun yok. Sesim, ağzımdan çıkan sesim kamerayla eşit oluyor ama videodan sonra farklı oluyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum. Ve oyuncularımız, aha oyuncu çıktı. Oyuncularımız ısındılar. Son konuşmalarını yaptılar ve haydi bakalım. Tepeli Spor Galatasaray mücadelesi başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi güzel bir top Kanga'ya. Kanga, Kanga kontrol edesiye kadar Kanga. Hızlı başladık maçı ama güzel top. Güzel, Nelson yine uyuyor. Kanga burada topu kontrol edesiye kadar zaten ananı böyle böyle yapıyor. Ananı da böyle, babanı da böyle diye kontrol edelim derken neyse en azından vurdu. Icardi. Hülkenberg. Hülkenberg Kanga'ya doğru olmadı. Muslera. Hakim Ziyech, o da Galatasaray'dan ayrılmayı düşünüyormuş. Öyle bir Ziyech'in hızına bak, bir de Bacon'ın hızına bak ya. Berkan. Bacon, Kerem, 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 Ramos, Bacon. Top gitmiyor, gitmiyor. Ramos uzaklaştırdı şimdi. Kanga indirdi Masengo'ya. Masengo ileriye doğru uzun bir top. Hülkenberg'e doğru Nelson. Geriye doğru İsmail Jakobs'a doğru şimdi Carlos Junior var orada. Muslera uzaklaştırdı. Azıcık Türk alalım bu takıma. Niye hep yabancı diyebilirsiniz. Ben olsam derdim. Şimdi Barış kaçtı. Barış, Barış. Ramos. Ramos. Mükemmel müdahale. Yoksa Barış atıyordu yani. Tek topla golü buluyorlardı. Kerem. İlk defa bu kadar çok geldiler. Barış'ın kafası üstten dışarı çıkıyor top. Hakim Ziyech, biliyordum yavrum oraya atacağını. Ramos, Icardi'ye çarpan top Barış Alper'in ayağına geldi. Hayret, foul çalmadı. İlk defa adam yere düştü ama foul çalmadı. Torreira X'in bacak arasından geçti. Barış Alper, Barış, Barış, İsmail Jakobs. Barış, Barış, Biggs, Berkan, Biggs uzaklaştırdı. Şimdi Kanga, Kanga vuramadı Kan. Hülkenberg. Güzel Kanga. Niangbo, Niangbo. Plase vuralım dedim. Olmadı. Neyse. Güzel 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 güzel. Böyle okey. Şu anda maçta baskılı olan taraf biziz. Toplu oynama falan onlar yüksek olabilir evet ama baskılı olan bir taraf biziz. Masengo. Masengo yandan dışarıda.
Güzel. Böyle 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 bulacağız. Bu da bile avantajı bıraktı hakem. Ne yaptık biz Kerem'e? Dokunmadık bile anasını satayım. Şimdi Began'ı da oyundan çıkarmamış lazım. Icardi. Oh, dokunamadı, dokunamadı, dokunamadı. Çıkmadı top derken çıktı şimdi. Birazdan değişik yaparız. Berkan. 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 Kerem. Sol bekim yok. Lucien Bonnet oyuna giriyor. Began yerine sağ bekte oynayan Bonnet. Bugün sol bekte oynayacak. Yapacak bir şey yok. Hülkenberg. Hülkenberg direkt ver. Kanga. Kanga. Ya.
Böyle maç amına koyayım.
Direkt. Kanga. Yani o kadar bomboştu ki Kanga. Nasıl direğe çarptırabildin bilmiyorum. Ramos da yorulmuş ya. Adam nasıl vermek için çabalıyor ya. Ya faul verdi yine ya. Niye faul verdi bu adam? Juan Pereira, İsmail Jakobs içeriye Hakim Ziyech, Alan Wick. Venezuela aldı. Şimdi gidiyoruz. 4'e 2. Gördüm. Çok güzel pas Carlos Junior'a doğru. Carlos Junior. Hocam bu faul değil mi? Faul tabii ya. Nelson'a uyarı veriyor. Biz yapsak direkt sarıya çıkartır verirdi. Icardi, Kerem. Hakim Ziyech, Kerem, Ziyech'e. Ziyech, Icardi attı golü Icardi. Adamlar tak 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 geliyor ya. Tak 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 geliyor ya. Ramos'tan Torreira'ya doğru. Her an her şey olabilir tabii ki ama şu dakikalarda bir gol bulmamız lazım. Şu dakikalarda bir gol bulmamız lazım. Venezuela, Valenzuela, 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 Valenzuela. Adam geçti direkt topun üstüne atlıyor ya. Venezuela ne alaka? Valenzuela. <laughs> Ben de diyorum bir şeyler işte. Rapier. Ya kanka tam koşu yapacağın zaman anasını satayım. Topu tam attığımda geriye doğru koşuyorsun ya. Koşu yapmanı istiyorum. Ara pas veriyorum ve bomboş kalıyorsun. Tam ara pas tuşuna bastığım anda adam bir anda geri çekiliyor ya.
2-1 oldu ama şimdiden sonra ne olacak yani kanka? Full atakı geçtim. Bir gol bulursak ne hala? Yevko. Baez. Hülkenberg. Evet, tam istediğim yere Hülkenberg. Offside diyor ya. Top benim adama gelmedi ki. Sal gitsin, devam etsin işte. Abdülkerim 90+4. Kendi arasında paslaşıyor Galatasaray. Top bizde olsaydı en azından bir şey yapardık. Baez son bir şans. Baez. Ya oraya değil, altındaki Kanga'ya istedim ya. Kanga'ya at dedim ya. Ya yönlendirdim anasını satayım ya. Yani yönlendirmesem tamam diyeceğim ya. Bu tuşlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu yani ben şu topu şöyle, şu kolu bak şöyle yaparsam nereye atar? Bu eli yapmıyorum. Şöyle yapıyorum ama o yukarı atıyor. Yukarı atıyor. Yukarı atmayacaksın yavrum. Ben sana <coughs> aşağı at diyorum. Sen aşağı atmıyorsun. Yukarı atıyorsun. Ben bu oyunun seviyesini orta seviye yapsam paslar istediğim yere gider. Gaziantep'in 19 puanı var. Bizim 6 puanımız var. Sivas, Samsun, Tepeli Spor, Göztepe, Çaykur, Eyüp, Hatay. Mükemmel yerdeyiz yani. Ben bu oyunu orta seviye yapsam, bak gerçekten orta seviye yapsam hiç şikayetçi olmam. Pası güzel yere attı, istediğim yere attı, buraya attı, şuraya attı diye gerçekten olur. Şartları kabul et diyelim, sözleşmeyi yenileyelim. Borcumuz eksi 7, 1000 euro. Bu maçı atlayalım. Antalya Spor maçını da 1-0 kazanıyoruz. Güzel. Maç kazandık ve direkt 16. sıraya yükseldik. Samsun'a da 3-1 yenilmezsin kanka ya. Samsun'a da 3-1 yenilmezsin yani. Bir sonraki maçımız Alanya ile olacak. Alanya Spor maçından sonra Beşiktaş maçımız olacak. Şimdi 14 milyonu sattım. Bu adam 20 milyonu satarsa ben 12,5 milyon euro mu alacağım? 15 milyon euro mu alacağım? Öyle bir şey alacağım. 12,5 milyon euro mu alacağım? Öyle bir şey olacak. Hesap yapamıyorum yani. Şartları kabul et diyelim. Milan Evik serbest bırakıldı. Milan Evik'e bay bay diyoruz. Sağ bekimizi yolluyoruz. Ve onun yerine bir tane oyuncu almamız lazım şimdi. Neyse böyle işte gençler. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu bölümde Galatasaray'la maçımız olmuştu. Yapacak bir şeyimiz yok. Bugünkü bölümümüzden bu kadarlık olsun. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.